Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki aldatan bizden değildir. Bakın, yani bugün içinde yaşadığımız dünya için salt iktisadi bir ilke mi sizce bu? O iman ilkelerinin fiile dönüşmesi açısından Mekke dönemiyle Medine dönemi arasına yine kalın bir çizgi çekmek yanıltıcı olacaktır. Hazreç kabilesine neredeyse lider olacakken Hazreti Peygamber'in Medine'ye gelişi planlarını alt üst etmiş ve kaynakların bize söylediğine göre canını sıkmıştır. Öldükten sonra dirilip Allah tarafından insanlığın hesaba çekileceği inanışının da davete konu olduğu merkezdir Mekke. Kıymetli dostlar, geçen bölümde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy ile ilk muhataplığı öncesi cahiliye Arap toplumu diye aslında ifade ettiğimiz Hicaz coğrafyasındaki egemenlik, siyasi idari egemenlik alanlarına ve dönemin güçlü devletlerine, civar sosyal yapıya değinmiştik. Ve tabi bu süreçte, bu yapılar içerisinde ticari, iktisadi görünüme de bir parça yer verdik. Öne çıkan husus Mekke'nin özellikle tacir karakteriydi. Bu şu demek değildir tabi, bir yanlış anlamayı düzeltelim. Medine'de ticaret yoktu ya da tüccarlar yoktu anlamına gelmez. O da bir ticaret yolu üzerinde ticaret yapılan, tüccarları olan bir şehir Medine'de. Ama Medine'nin ve yine Taif'in özellikle ekip biçmekte, tarımsal üretimde, bağcılık, bahçecilik, hayvancılık konusunda daha müsait bir coğrafya olduğunu vurgulamıştık. Şimdi Mekke mücadelesi Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın malumunuz 13 yıl takriben devam eder. İslam davetinin ilk 3 yılı gizli davettir bilindiği üzere. Mekke dönemi öncelikle tevhid inanışının, itikadının Allah'ın şeriksiz, benzersiz tek ilah ve Rab olduğu itikadının, davetinin etkin olarak işlendiği, temellerinin atıldığı devredir. Tabi tevhidle beraber tevhid çağrısı aynı zamanda nübüvveti, peygamberin peygamberliğinin tasdik edilmesinin gereğini ve ona sadakati, ona itaati davet eder. Yine aynı şekilde cahiliye putperestlerinin, Mekke toplumunun da diğer civar kabilelerinin de ihtimal vermediği hesap günü, ahiret inanışının, öldükten sonra dirilip Allah tarafından insanlığın hesaba çekileceği inanışının da davete konu olduğu merkezdir Mekke. Tabi iktisadi ve ticari, mali meselelerle ilgili Mekke davet sürecinde kıymetli dostlar hiçbir hükmün ya da prensibin, tatbikatın olmadığını söylemek çok doğru olmaz. Mekke, Medine'de daha müesses hale gelecek, yani daha yerleşik ve daha ayrıntılarıyla hükme bağlanacak bazı iktisadi mali tatbikatların, uygulamaların da temellerinin atıldığı dönemdir. Tevhidi tamamlayan bir ilke olarak adalet ilkesi.
Yani adaletin çarşıya, pazara, ticari ilişkilere yansıyan boyutunu eğer dile getirmemiz gerekirse, insanların alışverişte doğru davranması, tartıda, ölçüde hile yapmaması, insanları aldatmaması, yetim malına el uzatmaması, akrabaya, yoksula, muhtaçlara mali yardımda bulunması gereği ve zekat emri, yani namazla beraber zekatın da emrolunduğunu biliyoruz. Yani burada zekatın teşriide Medine döneminde, daha doğrusu hicretten kısa bir süre sonra farz kılındığını söyleyebiliriz ama burada zekat mallarının ya da zekatın hükümlerinin teferruatının belki ortaya konduğu söylenebilir. Kısacası zekat ve sadaka, yani infak diye bildiğimiz Allah için, Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine ve ihtiyaç alanlarına, yani bazen cihada, savaşı desteklemek ve Müslümanların ordusunu, askeri gücünü teçhiz etmek, donatmak için yapılan harcamalar yahut muhtaçlara yapılan, yoksullara yapılan, yetimlere yapılan harcamaların Mekke döneminde de temel ilkelerinin, hükümlerinin aslında oturtulduğunu söyleyebiliriz. Elbette cihadın farz kılınması veya diğer hükümlerin teferruatının ortaya konması ekseriyetle Medine döneminde gerçekleşmiş olacaktır. Mekke dönemindeki mücadele aynı zamanda bir iman ilkeleri, umdeleri ve o iman ilkelerinin fiile dönüşmesi, kuvveden fiile, pratiğe dönüşmesi açısından Mekke dönemiyle Medine dönemi arasına yine kalın bir çizgi çekmek yanıltıcı olacaktır. Zaman zaman kaynaklarda bu tarz yaklaşımlar var. Onun için bu hususta kanaatimce bu uyarıyı yapmak isabetli olacaktır. Şimdi hicretle beraber biliyorsunuz Mekke'de davetin zorlu koşullar altında baskı, eza ve işkence süreçlerinden sonra bir grup Müslümanın Habeşistan'a hicreti, ardından nihayet miladi 622 yılında Medine'den aldığı davetle iki Akabe biatı görüşmesinden sonra Hazreti Peygamber'in Evs ve Hazreç kabileleri tarafından Medine'ye davet edilmesinin ardından Medine'de yeni bir sayfa açılacaktır. Ve Müslüman topluluk orada bir bakıma bir siyasi nüfuza da, güce de, etkinliğe de sahip olacaktır. Medine'ye geldiğimizde Medine içerisinde 620 Akabe biatlarından sonra bahsettiğimiz dönem Medine'de, tarihte Medine Vesikası diye kastedilen bir belge üzerinden eğer konuşmak gerekirse, hem oraya hicret eden, Mekke'den hicret eden ilk Müslümanlar, hem de onları karşılayan Evs ve Hazreç kabilelerinden oluşan Ensar diye adlandırdığımız yardımcılar ve artı neredeyse tahminen nüfusun yarısını teşkil eden Yahudi topluluklardan oluşur Medine. Ve Medine'de Müslümanlar Hazreti Peygamber'in önderliğinde, liderliğinde varlık gösterebilirler daha fazlasıyla ve davet, İslam daveti de tabir caizse bu dönemde nefes alır ve gelişme imkanı bulur. Gelindiğinde Medine'ye, Medine'nin batı tarafında 4 tane pazar biliniyor kaynaklardan bilebildiğim kadarıyla. Safasif, Müzahim, Kaynuka ve Zübale pazarları. Bu pazarlardan örneğin iki tanesinden bahsetmek gerekirse Müzahim pazarı Abdullah İbni Übey İbni Selül diye İslam tarihinde bildiğimiz bir münafık Hazreç kabilesine neredeyse lider olacakken Hazreti Peygamber'in Medine'ye gelişi planlarını alt üst etmiş ve kaynakların bize söylediğine göre canını sıkmıştır Abdullah İbni Übey'in. Ama Bedir'de Müslümanların mağlup olmasını beklerken bir galibiyetle Müslümanların zaferle dönmüş olması Abdullah İbni Übey'i zahiren Müslüman etmiştir. Öyle diyebiliriz. Müslüman olmayı tercih eder. Ama münafıktır ve Yahudi müttefiğidir. Çoğu kez cihat konusundaki isteksizlikleri, çevirdiği entrikalar zaman zaman, tutarsız davranışları, Müslümanlığa yakışmayacak davranışları fark edilir, bilinir Abdullah İbni Übey'in. Müzahim pazarı kısacası Abdullah İbni Übey'in daha çok kontrolünde bir pazar. Yine Kaynuka ve Zübale pazarları Yahudi toplulukların nüfuzu altındadır. Onların kurduğu pazarlardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların bir pazarı olması gerektiği talimatıyla bu konuda girişimlere başlar. Şimdi Yahudiler biliyorsunuz Medine'de Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyza diye bildiğimiz üç boydur. Bu kabileler Müslümanların Medine ve fethe giden süreçte de Müslümanları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i epeyce uğraştırmışlardır. İmtihan sebebi olmuşlardır Yahudiler. Hem anlaşmalara riayetsizlikleri, zaman zaman anlaşmaları bozmalarıyla hem de Müslümanlara tecavüzkar davranışlarıyla, zaman zaman da hadi iktisadi bir örnek verelim, şu tefecilik, faizcilik konusundaki gayretleriyle zaman zaman cezalandırılmışlardır. Pazar konusundaki ilk girişime tekrar dönmek gerekirse Baki-ü Zübeyir denilen mevkide Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir pazar kurmaya teşebbüs eder. Burada kurulan pazar Beni Nadir Yahudilerinden Kâb İbni Eşref ki Kâb İbni Eşref şair kişiliğiyle de bilir. Şiirleriyle Hazreti Peygamber'i hicveden ve İslam'a hakaret eden biridir. Bu pazarın, kurulan pazarın iplerini bu adam keser. İplerini keser ve bir sabotajda bulunur bu pazara. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem durumu görünce onu çıldırtacak, onu diyor tabir caizse delirtecek bir pazar kuracağız bu kez. Beni Saide mezarlığı bölgesinde bir başka noktada Medine Pazarı diye adlandırılan pazarı tesis ederler Müslümanlar. Şimdi Medine Pazarı düz ve açık bir alandadır. Yani bir ucundan diğer ucu görünebilen ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine Mescidine de yakın bir noktadadır. Şimdi bu pazar üzerinden aslında Medine'deki iktisadi oluşumu da bir bakıma daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu pazar hem açık, düz bir alandadır, hem bu pazarda sabit yer edinmek yasaklanmıştır. Yani kim erken gelirse tezgahını kurar ve malını satardı burada. Sabit bir yer edinmek men edilmişti. Yine bu pazarda işgaliye ve benzer vergiler alınmıyordu. Bu da tabii pazara teşvik ediyordu insanları. Pazarın canlanmasına, satıcıların ve alıcıların lehine bir durumdu bu. Yine pazara yüksek yapılar yapılması ya da pazardaki geçişi zorlaştıracak bir takım inşai faaliyetlere de izin verilmiyordu. Burada bu çarşı pazarın genel bu bahsettiğimiz fiziki özellikleri dışında İslam'ın çok temel hükümlerini, emir ve yasaklarını bu pazarda ilk tatbikatını Hazreti Peygamber örneklemiştir. Bizzat buna öncülük etmiştir. İkazlarda bulunmuştur. Bizim İslam tarihinde, Müslümanların tarihinde ileriki asırlarda da gelişerek devam eden Hisbe diye adlandırdığımız çarşı pazardaki işleyiş kaideleri tabiri caizse kurallarının bu dönemden itibaren fiile geçtiğini, pratiğe geçtiğini söyleyebiliriz. Bizzat hisbe işini yapana biliyorsunuz muhtesip adı verilir. İlk muhtesibin de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söyleyebiliriz. Hisbe malumunuz en geniş anlamıyla emri bil maruf nehyanil münker diye ifade ettiğimiz, Kur'an temelinde ifade ettiğimiz marufu emr ve münkeri nehyeten, yasaklayan, men eden, men etme ilkesine dayalı onun iktisadi hayata, ticari hayata yansımasından bahsediyoruz aslında. Yani bu bir üst kurucu ilkedir, hükümdür. Salt iktisadi bir hüküm olarak algılamak doğru olmaz. Çünkü buradaki işleyen hükümler, emir ve yasaklar, hudutlar aynı zamanda Allah'ın dininin, Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem beyanlarının ve örnekliğinin ortaya koyduğu en genel prensipleri yansıtır. Dolayısıyla hani ilk dersimizin usule dair söylediğimiz bazı uyarıları hatırlayacak olursak bu kurumları modern anlamıyla salt ekonomik kurumlar gibi düşünmek yanıltıcı olabilir. Yani daha doğrusu meseleyi tümüyle kavramamızı, daha geniş bir idrakla kavramamızı engelleyebilir, sınırlayabilir. Yoksa değilse eğer bugün bu hizmetleri modern dünyada yapan pek çok kurum var, değil mi? Belediyeler, zabıta teşkilatları, faaliyet alanına göre bazı bakanlıklar ya da organlar bu çarşı pazar denetimini, az sonra bahsedeceğim, fiyat, kalite, standart denetimini, ölçü, tartı standartlarını denetimini gerçekleştiriyorlar. Ama buna rağmen iyi gitmeyen işler oluyor. <laughs> Yani bu denetimler arzulanan, beklenen sonuçları vermeyebiliyor. Demek ki salt ekonomik bir bakış ya da tasavvur aslında meselenin sıhhatli biçimde işlemesini, sahaya yansımasını engelleyebiliyor. Modern ekonomik zihin, modern ekonomi, yeni zamanların diyelim iktisadi zihin ya da kavrayış biçimleri bize bazı kavramları, bazı kurumları bir boyutuyla sadece tanıtıyor, önümüze koyuyor. Oysa o yüzden emri bil maruf nehyanil münker prensibi, marufu emretmek ve münkeri nehyetmek prensibi bir üst kurucu ilkedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki aldatan bizden değildir. Bakın, yani bugün içinde yaşadığımız dünya için salt iktisadi bir ilke mi sizce bu? Yani hayatın tamamını kuşatabilecek, yani siyasi hayattan, iktisadi hayattan, sosyal hayattan, aile hayatından tutun da arkadaş dost ilişkilerine, meclislere siz bu daireyi istediğiniz kadar genişletin. Varıncaya kadar kurucu ve hayati bir ilke olduğunu burada görüyoruz. Evet, çarşı pazarda bu cümleyi söylüyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ama bütün hayatımız boyunca aldatan bizden değildir İlkesi yol gösterici olsa gerek. Şimdi hisbe kuralları etrafında çarşı pazarı bizzat denetliyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanları aldatıcı, hile ve aldatmaya, göz boyamaya dayalı ticari işlemleri, alışveriş biçimlerini ya da satış biçimlerini özellikle yasaklıyor. Bu konuda uyarılarda bulunuyor. Batıl ticaret biçimleri. Önceki bölümde biraz bahsetmiştik. Bu batıl, haksız ticari alışkanlıklar, gelenekler, bunlarla mücadele ediyor. Özellikle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii şeyi söylemeye gerek yok.
Hepimiz biliyoruz. Haksız bir uygulama olarak, bir zulüm uygulaması olarak faiz, ribâ, tefecilik diye bildiğimiz uygulamayı yasaklıyor. Yine insanlara zulme yol açan stokçuluk, ihtikar eylemini, stok yapmayı yasaklıyor. İnsanları, Allah'ın kullarını ihtiyaçlarından alıkoymaya dönük her türlü spekülatif faaliyeti yasaklıyor. Yine konusu haram olan malların, yani yenmesi, içilmesi, satılması, alınması haram olan malların bu pazara girmesini engelliyor ve bu konuda da uyarılarda bulunuyor. Bunun dışında pazarda demiştik ki sabit bir yer tutmayı engelliyor. Bu da, bakın bu da çok ilginç bir prensiptir. Yani vergisizlik ya da işgaliyenin olmaması sonuçta maliyetleri, fiyatı, mal fiyatlarını düşürücü bir etken. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamasını kolaylaştırıcı bir prensip. Pazara teşvik açısından. Ancak tekelci ya da rantçı oluşumlar yanında insanların üzerinde seçkin, ayrıcalıklı bir yer tutma çabalarını da hoş görmüyor Hazreti Peygamber. Bu konuda da sert ikazları var. Mescitte bile yer tutmak böyleyken pazarda yer tutmayı da, yani sabit bir yer edinip insanları engellemeyi, yani kalk burası benim yerim deyip satıcıyı baskı altına almayı da yasaklıyor. Bu tür bir ayrışma insanlar arasında daha yatay bir ilişkiyi, eşitlikçi bir ilişkiyi diyelim ticari alanda mümkün kılıyor. Tabi Kur'an'ın çok temel hükmüyle sermayenin belli eller arasında dolaşan bir tekele, bir devlete Kur'an tabiriyle dönüşmesine mani olan düzenlemeler bu pazarda aynen işlemeye çalışıyor. Demek ki tekelci, rantçı oluşumlar ya da haksız zulme yol veren alışveriş biçimleri tümüyle yasaklanıyor. Mesela yine bir başka örnek olarak hatırlayalım. Fıkhın konusu olan bu uyarılar İslam iktisat tarihinde pazarın, çarşının, ticari hayatın işleyişinde hayati öneme sahip. Badiyeden dışarıdan gelen tüccarların, mal getiren tüccarların şehrin dışında karşılanarak onlardan gelen malı pazar konusunda hiç bilgileri olmadığı halde, yani getirdikleri şehri bilmiyorlar, daha girmemişler, dışarıda uzakta karşılayıp ucuza mallarını kapatıp onları fahiş fiyatlarla içeride satmayı, telakki rukban uygulamasını yasaklıyor Hazreti Peygamber. Dikkat ederseniz bütün bunlar insanların aldatılmasını, yanıltılmasını ve onların ihtiyaçlarının önüne ket vurulmasını, bu yolla haksızlığa uğramalarını engelleyici uygulamalardır. Demek ki tevhidi tamamlayan bir ilke olarak adaletin tümüyle pazarda bir ilke olarak, canlı bir ilke olarak hayata geçirilmeye çalışıldığını söyleyebiliriz. Bunun dışında tabii zekat, infak dediğimiz en geniş anlamıyla Allah için yapılan her tür harcama teşvik edilir. Zekat uygulaması tatbik edilir Medine'de. Hazreti Peygamber'in bir mali, hani bugünkü anlamıyla söylersek bir mali kurum olarak bugün adına hazine dediğimiz, hani Müslümanların kamusal varlıklarını topladığı bir yer yok muydu? Vardı. Beytül Mal adını taşıyan mal evi diye tercüme edebiliriz. Bu varlıkların, yani Müslümanlar adına, kamu adına Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eliyle öncelikle toplanan Zekat, sadaka malları, ganimetten alınan beşte birlik pay gibi, humus payı gibi, cizye gibi gelirleri topladığı ve ama hiç bekletmeden ihtiyaç sahibi sınıflara Kur'an'ın belirttiği, Hazreti Peygamber'in ona uygun olarak dağıttığı ihtiyaç sahibi sınıflara, ihtiyaç alanlarına bekletmeden sarf ettiği bir mekanizmadır. Bir yapıdır Beytülmal. Beytülmal'ın aslında bir mekan olmaktan ziyade, bir kurumsal yapı olmaktan ziyade burada Hazreti Peygamber'in bu varlık konusundaki titizliğine dikkat çekmek isterim. Biliyorsunuz torunu bile oradan bir şey alır ve onun yemesini engellerdi. Sertçe uyarmıştı. Dolayısıyla burada Beytülmal varlığı Müslümanların emanetidir. İhtiyaç sahiplerinin, daha doğrusu ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması gereken, sarf alanlarına ulaştırılması gereken varlıkların toplandığı ve dağıldığı bir mekandır. Neresi burası? Hazreti Peygamber'in Medine'deki mescidi, yani tabiri caizse evi. Orada bir odadır. Bunun ilk örneğini böylece vermiş olur Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mali yapı olarak, kurumsal yapı olarak Beytülmal'a da böylece çok kısa işaret etmiş olalım değerli arkadaşlar. Tabi ganimet mallarının Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde çok yüksek miktarlarda olmasa da belli ganimet mallarının askeri galibiyetler sonrasında Beytülmal'a intikal ettiğini zaman zaman biliyoruz. Bu hususta ve ilk halifeler döneminden başlayarak Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemlerinde bu bahsettiğimiz yapıların, kurumların nasıl bir gelişim içine girdiğini ve maddi varlıkların da nasıl genişlediğini, coğrafyanın da fethedilen alanlarla beraber hem coğrafyanın, İslam egemenliğindeki coğrafyanın hem de bu coğrafya içerisinde yeni coğrafyalarda karşılaşılan yeni etnik yapıların, yeni nüfus yapılarının, milletlerin sürece nasıl katıldığını, dahil olduğunu ilerleyen bölümlerde tekrar konuşacağız. Parasal durumun, para durumunun ve mali yapıların bu arada tabii ticaretin de nasıl genişlediğini ve çeşitlendiğini ileriki bölümlerde tekrar konuşmak üzere.